Karar mı açıklandı şimdi? Bu ölüm hiç yakışmıyor çocuklara. Bir kelime olmalıydı, bir söz. Tüm bu olanlara, kalanlara, belki yarınlara. Şu an oyunlar oynamalıydılar. Kahkaha atmalıydılar yarınlara. Yataklarında olmalıydılar bu soğukta. Mezarlarında yatanlar. Onlarsız sanki biraz daha karardı bu dünya. Anne deyişleriydi belki de. Bebeğinden ona son kalanlar. Babasına son sarılmasıydı kızının belki de. Karanlıkta kaldı oyuncakları. Yatağı, gülüşü. Bu dünya yalan. Karanlığın da bir asaleti vardı eskiden. Bu işte bir terslik var. Soğukta yataklarında olmalıydılar. Mezarlarında kimsesiz yatanlar.